Herkese selam, ben hangi stüdyoda biraz bugün Hunger Games gelmeyecekti. Deneyeyim dedim. Ha, şansımı deneyeyim yani, bir şey olmaz. Şimdi başlayalım. Demon's Brains map'indeyiz. Burada yeni skinim, hele şükür artık yani skinim var. Game of Türk'teyiz. 6 5 4 Demon's Breeze ya. Çok seviyorum. En sevdiğim map Demon's Breeze. Ama sevmeyenler de var. Neyse başlayalım ya. Ne diyorum ben? Chest'te ya güzel şeyler çıkartamadık diyelim ya. Ya çok şey olmuyor zaten. Bu adam da bug'a girmiş galiba, ayırmış öyle ya da hack şey olmuş. Neyse gidelim biz. Ya benim rota işte gemiye gitmek, sonra işte oradaki chestleri almak falan. Gidelim şöyle. Anam, adam arkamda ya. Ölsem mi? Sen öl. Abi gitti vallahi, gemiye gitti. Tamam ama sen gemiye gittiysen, benim rotama gittiysen çok şanssız olacaksın demektir bu. Tabi adam daha geminin rotasını bilmiyormuş galiba oraya gittiğine göre yani. Şöyle alalım şunlara, envanter ayarı. Hop, tamam süper. Burada çabuk acıkıyoruz ya, yemek lazım. Yemek çok sıkıntı burada. Adam geliyor şimdi, beni öldürebileceğini düşünüyor. Gerçi onun yalnız battle set lazım ha. Dur bakayım. Hop tamam, şimdi gelsin. Kolaysa öldürsün. Yiyelim şunu. Açalım chest'i. Adam kill mi çekti ya? Öldü bir an orada. Ya ben yok lo üstü o. Alalım onu ya, aynen. Acaba beni hazıra bekliyor mu böyle çıksın da keseyim diye. Şöyle. Ana aşağıymış. Bundan sonra zaten rotam lava düştü. Cidden lava düştü. Tamam ya, iyi iyi. <laughs> Demir kılıcı almaya gidelim. Düştüm sandım lan. Demir kılıcı almaya gidelim. Allah. Allah. <laughs> Çok korkuyorum cidden düşeceğim diye. Hop, şöyle gidelim. Ama korka korka gidiyorum şu an. Hop. Chest var, adam var, adam var. Adam keseceğim ya. Keseceğim, doğrayacağım onu. İkili team geçmiş olsun. Seni lava atarsam. Abi. Oh, kestim. Yarım can. Ye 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 ye. Yarım can diyorum, yarım kalp. Al seni, al seni. Cidden bu el ölmek istemiyorum ya. Cidden artık bu el ölmek istemiyorum. O yüzden çok dikkatli gideceğim. Yani doladı can, yani acayip şey oldum ha. Adam dedim öldüm yani, yarım can vardı orada. Neyse gidelim. Hop.
Abi kaç kaç kaç. Aynen kaç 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 kaç. Adam geliyor, adam geliyor, kaç. Burada F5 yapmayacağım yoksa lava düşerim. Kaç yani. Geliyor mu? Geliyor ya. Abi ben sizden ne çekiyorum böyle ya, kaç. Hop. Game of Türk'te biraz daha video çıkıyor arkadaşlar. Çünkü yani ne bileyim adamlar kolay geliyor, öldürüyor. Yani bilmiyorum. Game of Türk'te daha kolay geliyor. Allah. Hop tamam. Geliyor mu Dayla? Dayla geliyor bak. Okum var, okum var, okum var. Hadi. Abi demir kılıcı almış ya. Düşmedi. Allah, okum bitmiş. Bence gidip bir şansımızı deneyelim arkadaşlar ya. Yani çünkü böyle olmaz. Ha bismillah. Gel sen. Lava attık. Evet, lava attık. Öldürdük onu. Bu süper. Tamam. Çok iyi. Gidelim. Şuraya tutunmak istiyorum. Tamam. Cidden şu an iyiyiz yani ya. Gidelim. Örs. Vay be, örs mü vardı? Hop. Ya şimdi cidden yani güzel oldu ha, yani adamları şey yaptık. Bir de bu eli kazanırsak süper olur. Direkt gidelim şöyle. Ya ben hep kazandığımda videoya denk gelmiyor yani. O kazandıklarım videoya denk gelmiyor nedense. Hadi bakalım. Dur ya gidelim. Aa şey vardı. Yer altında adam vardı. Onu alalım. Tabi alabilirsek. Gerçi almasak mı ya? Çünkü lav avantaj kazandırdı bize. Ben lavın yanında çok düşmem yani. Adam düşürürüm, ben düşürürüm. Altın elmamız olsaymış iyiymiş. Gidelim bakalım, hadi hayırlısı. Şunu almış mı? Almamış da olta var. Olta. Benim şeyim böyle arkadaşlar. 1'de kılıç, 2'de yay, 3'te çakmak, 4'te olta. Ama oltayı başka yerlerde de görebilirsiniz yani. Çok ayarlamıyorum ben oltayı. Ama ayarlayacağım zaman da 4'e. Abi. Abi. Kaç. Kaç kaç. Kaç. At şöyle. Anam. Fail bir yere attık. Kaç. Abi ne olur vurma, ne olur vurma. 10 dakika içinde başlayacak. Tamam yandı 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 yandı. Tamam gel sen, gel gel gel. Takım arkadaşına mı gideceksin sen? Gidemezsin işte, olmuyor öyle. Takım arkadaşı seni sattı. Anam, takım arkadaşı geldi. Kaç kaç <laughs> kaç. Hemen şu çakmağı alayım şöyle.
Siz akıllanmadınız mı? Akıllanmadın sen kardeş. Seni yakarak öldüreceğim. Acıyla öldüreceğim seni. Siz hele bir lavlı mekana çıkın. Bak onun zaten kılıcı taş. Ya bunun kılıcı kötü. Hop hadi. Gel buraya. Gel buraya. Tamam kaç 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 kaç. Ye şunu, ye şunu, ye şunu. Arkadaşlar cidden güzel oynadım da. Yemek lazım, kaç. Yani ben bunları almam lazım ya, dur alayım. Alacağım yani. Ya videodayım, almam lazım. Ben bunları alırsam var ya süper olur. Ha, canım da az ya. Gitsin, gidelim gidelim, boş verin ya. Zaten şeyimiz de şey yani yemeğe ihtiyacımız var. Gidelim, eşya falan toplayalım. Gelmiyorlar değil mi? Tamam. Abi lütfen ya. Lütfen yemek. Yani yemeğim yok. Yemek çok sıkıntı oluyor burada. Gidelim şöyle. Ya var ya onları kesebilirdim orada da. Ya şimdi açım, canım da azaldı. Riske girmeyeyim dedim. Çünkü eğer ölseydim orada yani delirirdim. Gideyim ben. Ya var ya team olmasalardı takır tukur. Abi ben nereye çıkıyorum bu arada ya? Ha chest var, tamam. Kafama göre gidiyorum da. Abi yemek. Oh tamam, yemek yemek yemek. Yemek yesene yesene. Ya abi yarım can şey eksik. Yani cidden şu an heyecanlandım be. <laughs> Alsak videoda heyecanlanıyorum işte, videoda oynayamıyorum. Ama videoda olmayınca tabii takır tukur kesiyorum. Şimdi abi deathmatch bence tekrar gidelim bir bakalım durumlarına ya. Yani cidden ben onları kesmek istiyorum. Çok istiyorum yani. Gidelim böyle bala falan keselim. Ya bak tuzak, bak lavda olsa ben onları alırım. Bence lava çekelim, aynen lava çekelim. Onları lava çekmemiz lazım. Onlar şimdi buraya kaçtı. Ya var ya. Dur ya, çok kötü oldu be. Almam lazım onları. Git git de bitmiyor arkadaş. Abi buradalar. Ya ben diğer adamımı alsaydım. Bak çok pis tırstım şimdi. Nerede ya? Bu 1.7 olsam 3A yapardım da. Ha, sandık açılmıyor, dur. Ana sandık açılmıyor. Abi cidden bunlar nerede ya?
Of, çok kötü oldum ya. O kill team olmasa. Ben de video çıkartmaya çalışıyorum. Biz ne yapıyoruz burada? İkili team olmuşsunuz. Ye ye. Şu chest'e bakayım. Ya arkada yemek bıraksaydınız bari. Allah kaç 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 kaç. Ya ben bunu beklemiyordum ya. Bekle koru demiş. Koruyamazsın, koruyamazsın. Ah tamam, Lovely mekana da geldiğimize göre. Ve GG. GG. Öyle kalırsınız öyle. GG. Evet, video çıktı. Şu an çok sevindim. Öyle kalırsınız, bana sataşmayacaktınız. Aynen ya. İkili Team GG video, kanalıma abone ol. Yo. Lava attım. İzlersin kardeş sen de ya. İzlersin. Video çıktı. Kalp koya şöyle. Kerem Bayındır. Kerem Bayındır. Dur. Kerem Bayın kanal adı. Kerem Bayındır kanal adı. Tamam. Tamam, atacağım atacağım atacağım. Eyvallah, adamsın sen de vallahi. Takım olmadığın için buradan teşekkür ediyorum. Şöyle hadi bakalım. Kolay gelsin. Yay olmasın. Ya ben taş kılıçlıyım da boş ver ya, sıkıntı değil. Yak yandı, tamam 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 ya. Dur alırım. Abi al hadi, al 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 al. O GG. Kazandık cidden, adam öldürdük, kazandık. İkili team kestim ve şey yaptık. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi günler. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay.